Oyuna geldim ben de Lina.
Gel baba. Peşimden gel.
Neredesin?
Gel şuraya. Gel.
Tamam, geliyorum peşinden.
Gel gel gel. Gel gel. Gel.
Hangisine gireceğiz?
Buna çok değişik bir
Buraya girmedik.
Hadi gel.
Asansöre gideceğiz.
Asansör. Ah, buraya gidelim mi?
Oraya mı girdin?
Hı?
Ben giremiyorum.
Tamam çıkayım oradan.
Çık.
Gel.
Başka bir asansöre binelim gel. Burası.
Hadi buraya gidelim çabuk. Gel gel gidiyor.
Neredesin?
Buradayım buradayım.
Heh. Üç kişi olduk şu anda. Tam dört kişi olduk. İki, bir. Başlıyoruz. Başladık.
Dışarıda kaldım. Baba sen gidiyor musun ya? Senin anahtarı anahtarı. Bir şey diyeceğim.
Çıkalım hadi Lina.
Bir şey, bir şey diyeceğim.
Şimdi anahtar bulacağız değil mi? Heh.
Yavaşça şöyle şey yapmak, ses gelirse hemen dolabı sak.
He, aynen. Hemen
Ama bak sakın yere bakarsan ona, evet ama ona baktığında birazcık görürsün, tamam mı?
yere bakarsan ölersin. Tamam. Tamam hadi gidelim şimdi anahtar bulacağız.
Hadi. Nerede anahtar?
Ha bulmuşlar zaten Lina, açmışlar burayı.
Ben niye hızlı?
Hadi gel.
Allah çok çabuk hızlı. Ben hızlı gidiyorum ama niye?
Hadi gel, ben buradayım bak.
Ben niye hızlı gidiyorum? Hızlı gidiyor baba bu.
Ee, nereye gittiler bunlar şimdi?
Hadi böyle de koşabiliyorum baba. Ne oldu?
Onlar nereye gitti Lina?
Baba bir bekle beni.
Ayağa kalk Lina.
Baba hızlı koşuyor niye? Bir baksana bana.
Evet ben de hızlı koşuyorum bak.
Neredesin ya?
Gel hadi.
Hmm. Saklanıyorum.
Koş gel.
Nereye? Hangi kapıdasın?
Buradan gidelim ama bunlar gitmiş zaten. Diğer arkadaşlar. Aa karanlık olmuş Lina gel.
Öldürmüyor ki.
Buradan aşağı ineceğiz gel.
Ne neredesin?
Karanlıktan çık.
Çıktım. Çıkmıştım ha.
Ana.
Allah baba sen neredesin?
Gel gel yanındayım zaten. Nereye gittin?
Buraya.
Ha gel şuradan aşağı merdivenden aşağı iniyoruz.
Şimdi yavaşça atabilirim.
Ha bu arkadaş burada. Canımın birazı gitmiş.
Bir tanesi.
Burada çıkış yok.
Çık oradan.
Gel. Diğerleri nereye gitti? Yukarı çıktı Lina. Gel sen de.
Evet, ben çıktım.
Hadi yukarı çıkalım biz de onları takip edelim.
Neredeler ya?
Ya başladım.
Öldük mü?
Bakmadım mı? Abi ya bakmadım.
Ha, ölmüşüz şimdi. Tekrar dirileceğiz.
Bunlar bir üç dakika. Oha, adamlara bakacağız. Aa, arkadaşlar burada.
Evet, onlara bakabiliyoruz.
Öbürüne bakalım. Şuna bakalım. Öbür, sen de öbürüne bak.
<clears throat> Hadi çıkalım, tekrar girelim.
Bakalım başka bir var mı? Bu kadar kişi mi var? Allah.
Hayır, komple çıkma Lina. Dur. Şuradan çıkıyoruz, yetiyor. Tam lobiye döndük şimdi. Bekle, tekrar şey yapalım. Başka bir asansöre binelim, gidelim tekrar.
Tamam ya. Aynı yer çıkalım.
Geldin mi sen?
Gözüm.
Ha bak, burada asansör var.
Sen misin? Bu musun?
Buraya girelim mi?
Aa, ben seni görmüyorum.
İleri gel, ileri gel. Daha ilerideyim. Sağa dön Lina. Buradan bak. Gel bu tarafa doğru. Oraya mı girdin? Aa, çık oradan Lina, çık çık. Ha. Gel.
Hayır çık.
Çık sen de. Gel bu tarafa.
Nerede?
Şuraya girelim. Burası boş Lina.
Niye giremiyorum?
Sen neredesin? Hayır, geri gel, geri gel.
Buradayım ben.
Orası değil, orası değil.
Burası değil mi?
Gel beni takip et. Beni takip et. Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Ben
Arkandayım. O değilim, o değilim, o değilim. Bak buradayım Lina. Bana bak. Sağa dön.
Geliyorum.
Gel.
Nasıl?
Gel şimdi beni takip et. Buradan girelim.
Gidemiyorum. Kapanacak.
Aa, bir kişilik mi bunlar hep? Çık, çık oradan. Çık. Çık. Gel buraya, beni takip et. Aa, buraya iki kişilik Lina, bak gel buraya gel. Gir oraya. Tamam, iki kişilikmiş burası. Hı, kapandı. Şimdi gidiyoruz Lina.
Ama şöyle bir taksam çok komik oluyor ya. Komik. Annem gördü zaten, sen görmeyi unutmuşsun.
<laughs> Evet Lina, hadi gidelim.
Güvencik mi benziyorum? Güvenlik. Sessizce buradan kaçacağız ha.
Tamam, sessizce buradan kaçacağız.
<laughs>
on üç saniye kaldı Lina.
Yukarıda ne var?
Bir şey yok Lina.
Allah hızlı.
Hı, çıkalım hadi Lina.
Baba. Haydi görüşürüz, ben kaçacağım.
Hadi burada anahtar bulacağız Lina, hadi. Anahtar bulup hemen kaçalım.
Allah Ama yerde var.
Evet, aldım. Aldım, hayır ben gidiyorum.
Anahtar aldın mı?
Evet.
Hani nerede?
<laughs> Yok.
Anahtar almamışsın ki.
Almadım.
Şuraları karıştıralım, anahtar var mı?
Şurada bir şey yok. Dur ben yapayım işte. Ah burada para aç.
Gel, burada bir şey yok.
Zengin. Ah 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 burada var ya.
Ne var?
Bak. Gel. Anahtar burada. Eğileyim de açamamış. Abla abla abla. Göndermemişim. Eğileyim.
Kapıyı açalım yine.
Ne? Nerede kapı? Kapı nerede biliyor musun?
Açıldı, gel hadi.
Heh tamam gelin. Anahtar al.
Beni takip etsen.
Lazım mı olur anahtar?
Anahtar at artık, lazım olmaz.
Tamam.
Aa.
Koş koş. Koş.
Lina anahtar nerede?
Aa, aa.
Atmış mıydın? Buranın anahtarı lazımmış.
Tamam alıp gelirim haydi.
Buralardadır Lina. Gitme. Ha, buldum ben anahtarı.
Tamam gel. Nerede peki? Nerede?
Hah, e, odada buldum. Gel buraya şimdi.
Burada. Alabilir miyim?
Heh, açıldı, gel şimdi, hadi gidelim.
Tamam gelin. Şu kapıyı açacaktım, kilitli değil. Şurada.
Evet, buradan devam edelim. Aşağı mı ineceğiz buradan? Hayır, şuraya gideceğiz.
Yok.
beşe gideceğiz. Gel buraya.
Yani. Beşe mi?
Burada ne var? Bir şey yok.
Neredesin? Buraya mı?
Evet gel. Beni takip et.
Gözler var niye? Bir şey yaramaz mı bunlardan? Bunlardan bir şey olmaz.
Şş, bak şurada kilitli kapı var yine altı. Onu açacağız, tamam mı? Anahtar bul şimdi.
Tamam. Aa, buldum.
Aha buldum.
Ben de geleyim.
Buldum, gel hadi. Beni takip et.
Ben açayım. Ben açayım.
Açtın hadi.
Geliyorum.
Lina şimdi buradan hangi kapıyı açacağız?
Buradakini açalım.
Buraya gel. yedi burada.
Yedi.
Evet, buradan takip ediyoruz. Beni takip et, gel hadi.
Baba. Hadi. Buradan gidelim. Ben buradan gidiyorum.
Evet, sekize giriyoruz.
Sekiz.
Aa, Lina kaç. Aa, canım gitti bir sürü. Sen öldün Lina. Aa, aa beni de öldürdü.
Oğlum silah var.
<gasps> Silahım varmış onun. Aa, bilmiyordum ben onu.
Ne?